Merhaba arkadaşlar. Bornova Mediha Mahmutbey Ortaokulu Rehberlik Servisi olarak Güzel Sanatlar Liseleri hakkında kısa bir sunum hazırladık. İsterseniz sunumumuza hemen bir göz atalım. Güzel Sanatlar Liseleri öğrencilere güzel sanatlarla ilgili temel bilgi ve beceriler kazandırmayı ve güzel sanatlar alanında nitelikli insan yetiştirmeyi hedeflemektedir. Sınıf mevcutları otuz kişi olup her bölüme alınacak öğrenci sayısı ikişer şubeyi geçemez. Ortaokul, İmam Hatip Ortaokulu'ndan o yıl mezun olanlar arasında yetenek sınavı ile öğrenci alınmaktadır. Uluslararası yarışmalarda ilk üç dereceye girenler ile bilim ve sanat merkezlerine kayıtlı öğrencilerden görsel sanatlar ve müzik alanında tanılanmış özel yetenekli öğrenciler yetenek komisyonu olmadan güzel sanatlar liselerine direkt kayıt yapılabilmektedir. Giriş koşulları ve başvurular. Ortaokul ve İmam Hatip Ortaokulu'nun sekizinci sınıfından mezun olmak, yetenek sınavında başarılı olmak, başvurular arkadaşlar e-okul üzerinden alınacak, ek bir dilekçe örneği ile birlikte ilgili okul müdürlüklerine yapılacaktır. Başvurular genelde Haziran ayında, yetenek sınavı ise Temmuz ayında yapılmaktadır. iki bin yirmi yılı için sınav takvimi daha netleşmemiştir arkadaşlar. Öğrenci seçiminde yetenek sınavında elli puan barajının altında kalan öğrenciler başarısız sayılarak değerlendirmeye alınmayacaktır. Yetenek sınavında elli ve üzerinde puan alanların yetenek sınavının yüzde yetmişi ile ortaokul başarı puanının yüzde otuzu alınarak yüz tam puan üzerinden puan üstünlüğüne göre değerlendirme ve sıralama yapılacaktır. Üniversitede hangi bölümlere gidilebilir? Resim bölümüne bahsedersek, bu bölümden mezun olan öğrencilerimiz üniversitelerin resim öğretmenliği ve sanat tarihi bölümlerine, Güzel Sanatlar Fakültelerinin iç mimarlık, resim, heykel, seramik, grafik, tekstil tasarımı, sahne dekorları, kostüm, fotoğraf, endüstri ürünleri tasarımı, sinema ve televizyon bölümlerine, tekstil ve moda tasarımı, geleneksel Türk el sanatları bölümlerine başvurabilirler. Müzik bölümü. Tüm müzik bölümü öğrencileri müziksel işitme ve yaratma, piyano, çalgı ve koro derslerini almaktadır. Çalgı dersinde her öğrenciye göre seçilen uygun çalgı, keman, viola, cello, yan flüt, bağlama, gitar vesaire eğitimi verilmektedir. Genellikle piyano ve çalgı dersleri öğrenci ve öğretmen birebir yapmaktadır. Güzel Sanatlar Lisesi müzik bölümünden mezun olan öğrencilerimiz, üniversitelerin müzik öğretmenliği ve müzikoloji, Güzel Sanatlar Fakültesi Müzik Bilimleri, Müzik Teorisi, Devlet Türk Musikisi, Konservatuar, Devlet ve Özel Konservatuar bölümlerine başvurabilirler. Güzel Sanatlar Lisesi Görsel Sanatlar Bölümü sınav değerlendirme ölçütleri çizelgesinden biraz bahsedelim. Yetenek sınavının puan belirleyicileri desen yüzde kırkını, imgesel yüzde altmışını teşkil ediyor.
Desen bölümünde yerleştirme, oran orantı, çizgi kalitesi, hareketi doğru yakalama, bütünlük ve çalışmayı doğru tamamlayabilme, İmgesel bölümde ise kompozisyon ve kurgu ön plana çıkıyor. Arkadaşlar tekrar hatırlatıyorum, yetenek sınavının yüzde yetmişi, orta öğretim başarı puanının yüzde otuzu alınıyor değerlendirmede. Güzel Sanatlar Lisesi Müzik Bölümü sınav değerlendirme ölçütleri çizelgesinde müziksel işitme yirmi altı puan, tek ses üç puan, iki ses altı puan, üç ses dokuz puan, dört ses sekiz puan olarak değerlendiriliyor. Ritimsel bellekte ise otuz iki puan olan ritimsel bellek, ritim tekrarı iki bölü dört tonal on altı puan, ritim tekrarı beş bölü sekiz modal on altı puan. Ezgisel belleğe gelirsek otuz iki puan olan ezgisel bellek ikiye ayrılıyor. Ezgi tekrarı on altı puan, ezgi tekrarı on altı puan. Farkı arkadaşlar iki bölü dört tonal ve dört bölü dört tonal olması. Müziksel çalma ve söyleme toplam on puan. Müziksel söyleme beş puan, müziksel çalma beş puan. Arkadaşlar Buca Işılay Saygın Güzel Sanatlar Lisesi'nin mevcut durumu hakkında biraz bahsedelim. Müzik ve resim bölümü var. Ee, öğretmen sayısı elli üç, öğrenci sayısı iki yüz doksan üç, derslik sayısı on beş derslik var. Atölye işlik sekiz tane arkadaşlar. Konferans salonu bir tane, bir tane spor salonu var. Bir tane bilişim teknolojileri sınıfı var. Bir tane kütüphane, bir yemekhane ve arkadaşlar Işılay Saygın Güzel Sanatlar Lisesi'nde pansiyon bulunmakta. Koşullarla ilgili, pansiyonla ilgili arkadaşlar bilgiyi okuldan elde edebilirsiniz. Buca Işılay Saygın Güzel Sanatlar Lisesi'nin iletişim bilgilerini verelim. i s g s l nokta m e b nokta k on iki nokta t r web adresi. Telefon sıfır iki yüz otuz iki dört yüz yirmi sıfır yedi altmış dört. Adres Işılay Saygın Güzel Sanatlar Lisesi, Adatepe Mahallesi, üçüncü Sokak, No yetmiş üç, Buca, İzmir. Kemalpaşa Ümran Baradan Güzel Sanatlar Lisesi'nin mevcut durumundan bahsedersek öğretmen sayısı kırk iki arkadaşlar, öğrenci sayısı iki yüz yirmi sekiz, derslik on adet, atölye işlik yedi adet, bir adet bilişim teknolojileri sınıfı, on altı adet müzik sınıfı, bir kütüphane, müzik ve resim bölümü var arkadaşlar. Ee, arkadaşlar Kemalpaşa Ümran Baradan Güzel Sanatlar Lisesi'nde maalesef pansiyon bulunmamakta. Şimdi iletişim bilgilerini veriyorum. Adres Çiniliköy No yirmi beş, Kemalpaşa, İzmir. Telefon numarası sıfır iki yüz otuz iki sekiz yüz yetmiş sekiz seksen.
İnternet adresi ümranbaradan g s l nokta mep nokta k on iki nokta t r. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bana sorularınızı burak nokta karakaya et gmail nokta com adresinden yöneltebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.